Legends'a hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün Mobile Legends'ta Johnson'la tanklık yapacağız.
Hepsini ez ve geç.
Ben ilk ikinci skill açıyorum.
Minyonlar doldu.
Daha sonra
Ha, motoru bağırtma zamanı.
ayakkabının şöyle bir
Kemerini tak dostum. Zorlu bir yolculuğa çıkacağız. Ha! Hey genç, atla da sana iki tur attırayım. Ha! Ben bu yolların canavarıyım.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Lan gelsenize!
Geri çekil. İki anlaşıldı.
Dört ileri yak. Bu kadar avans yeter. Sıkı tutunsan iyi olur. Çünkü birazdan yolun anasını ağlatacağım. İngiliz anahtarım varken Haydar'ı kim ne yapsın?
Toplan.
Hem tamir için de çok işlevli.
Anlaşıldı.
Hız yaparken rüzgarın enerjisini delip geçmeye bayılıyorum.
Düşman katledildi. Toplan. Arkadaşın katledildi.
Evet, Modifiye'den anlıyorsun.
Ha!
İki tak takla seni yeni gibi yapacağım.
Geri çekil. Tamam.
Nereye kaçıyorsun lan?
Ye egzozumu.
Toplan. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Çok sıkıntı ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben yollarda olduğum sürece Eruditio'da kimse düzeni bozamaz. Ye Exodus.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İki takta canavara yol verin.
Saldır. İki de iki. Geri çekil. Seri katil. Tamam.
Sana yeni bir tampon gerekecek.
Harika oyun.
Lan oğlum bu nasıl bir Franco ya? Yetti be. Bir defol git kardeşim ya. Az git sen de ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Hep durma beni.
Toplan.
Bir huzur verin ya insana be.
Saldır.
Var gibi arayıp duruyor.
Bizim usta tamir işinden cidden anlıyor.
Toplan. Desteğe ihtiyacım var.
Seni kaltak.
Saldır. Kana susamış.
Ben bu yolların canavarıyım.
Düşman katledildi. Merry Christmas.
İki tak tak var, seni yeni gibi yapacağım.
Seni her geç gebertmezsem benden ne olayım? Ee,
Canavara yol verin.
Toplan.
Ben bu yolların canavarıyım. Bununla harikalar yaratacağım.
Buraya kadar.
Sana yeni bir tampon gerekecek.
Düşman katledildi.
hı, geber bakayım. Gebertini bir görelim yani.
Depoyu fulle kaptan. Yapacak çok iş var.
Ölmeyen kim var karşıda?
Düşman kaplumbağayı katletti. Takımın bir kuleyi arkadaşın katledildi. Toplan. Toplan. Düşman katledildi.
Odaklanacağım.
Geri çekil.
Abi ölme!
Dört.
Öldürün lan!
Geri çekil. Tamam.
Ölmüyor lan.
Dikkat edin, düşman kayıp.
Bu kadar avans yeter.
Takımın bir kule yıktı.
Vitesteki bu R canavara yol verin.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
İngiliz anahtarım varken aygırı kim ne yapsın?
Ya bir defol.
Hem tamir işini de çok iyi.
Dikkat edin, düşman kayıp.
Çekil. Düşman katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Tak tak seni iyi gibi yapacak.
İki de iki. İki de iki.
Geber lan.
Hey genç, atla da sana iki tur attırayım.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Tamam.
Ben yollarda olduğum sürece Erupuşio'da kimse düzeni bozamaz.
Dikkat edin, düşman kayıp.
Geri çekil.
Dikkat edin, düşman kayıp.
Toplan. Buraya kadar.
Tabii olur. Çünkü birazdan yolun anasını ağlatacağım.
Düşman katledildi.
Evet, sen modifiyeden anlıyorsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan! Oğlum burası karıştı lan.
Katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Seri katil. Buraya kadar. Toplan. Tamam.
Hmm.
Bizim usta tamir işinden cidden anlıyor.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Toplan.
Ben bu yolların canavarıyım.
Düşman katledildi. İki de iki. Saldır.
Sana yeni bir tampon gerekecek.
Geri çekil.
Ah be ah be.
Geri çekil. Toplan.
Lan bir git şuradan kardeşim ya.
Kemerini tak. Zorlu bir yolculuğa çıkacağız.
Senden mi uğraşacağım ben be?
Düşman katledildi.
Seni parçalara ayıracağım.
Takımın lordu katletti. Bir düşmanı katletti.
Geber. Dal dal.
Anlaşıldı. Tamam. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar.
Gebermeyi sen istedin. Ben ne yapayım? Sizi gidip beleşçiler sizi. Kulenin altından çıkmayan hainler sizi. Ne oldu Franco? Sesin solun kesildi. E, ganca atmakla olmuyormuş değil mi sadece?
Bu kadar avans yeter. Bununla harikalar yaratacağım. Dikiz aynası mı? Arkasına bakan biri olsaydım belki kullanabilirdim.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi. İkide iki. Takımın bir kule yıktı.
Düşman Emrah.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Düşman katledildi.
Hı?
Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Ya vitesteki bu R harfi ne işe yarıyor?
Bitti be.
Her neyse zaten kullandığım bir şey değil.
Uğraşamam böyle bunlarla ben. Oyun besbelli bizim hakkımız. Niye zorluyorsunuz yani?
Zafer.
Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.